Ha.
Zekat pulu mana.
Ha.
Osman Kırtıl abimiz tarafından bir dua edip verin.
Bir doğa ver şuna.
Dursun da dur, yolların ak olsun, yıldızların ak olsun, udratalar hemina olsun, peygamberler yalan olsun.
Amin.
Kulullah korgan olsun, ot beladan, su beladan, afetten, külfetten, Huday canın özü korusun. Yüzün kızıl olsun, dilin uzun olsun. Hiç vakt gözün yalanlık görmesin, kullu beladan kurtarsın.
Allah. Sağ olun.
Ah.
Osman Kırtıl abimiz tarafından e, zekat paralarını dağıtıyoruz. Yani e, Kunduz vilayetinde, köylerde. Allah Teala razı olsun inşallah. Tutan tut tut. Adın ne mi?
Ehli
Ha? Ehleddin. Boldu. Bana Ehleddin. Pul başında doşma. Molladan hem okuyorsun?
Her täzeden mi bitiyor?
Bana kara. beş yüz. Uçur abi. beş yüz, bir bin. Bulan beş yüz. Bulan beş yüz, iki bin hoşma. Namazda harc et. Böyle bak. Bana. Osman Kırtıl tarafından zekat paraları pulu var içinde. Hava çıkar bunu. Hani la yemin bir dua et. Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı olarak Afganistan Kunduz vilayeti Kalayzal ilçesindeyiz. Kalayzal ilçesinin kaysı kışlak oluyor bu?
Kalayzal Ödeş merkez.
Yani Kalayzal köyünde şu an biz. Ee, Osman Kırtıl abimiz tarafından e, yani e, Türkmen köylerinde e, yani zekatlarını dağıtıyoruz. Bunlar konuşamıyor. Yani konuşabilmiyor.
Beş tane. Bir duasını alın.
Şu an e, daha da Braille'ye geldik. Yetim çocuklar yaşıyor. Bu abimiz e, dediler ki burada yetim çocuklar yaşıyor. Bunlar kaç nefer yaşıyor ağa?
Bunlar yetimi sekiz
sekiz nefer. Yetimler ha?
Ova.
Tamam ana. Bak. Şimdi pulu harca et. Namazda hoş değil. Köyüne kaldın mı?
Böyle bir, iki, üç, dört. Osman Kırtıl'dan Osman. Böyle var. Bar. Ya, Teşekkürler. Osman Kırtıl abimiz tarafından Kalayzal ilçesinde yani e, Osman Kırtıl abimiz tarafından zekatlarını dağıtıyoruz. Allahu Teala kabulü mübarek eylesin. Abimiz de e, geçen e, geçen de gelende de e, yani e, bunlara yardım getirdik. Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı olarak inşallah biz e, sizin amanatlarınızı böyle sıkıntılı caylara inşallah ulaştırıyoruz. Bugün de Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı olarak hayırseverimiz Osman Kırtıl tarafından bu abimize yardım getirdik. Bana şurada bir dua edip verin inşallah. Dört. Seymi. Sağ olun. Teşekkür. Osman Kırtıl tarafından e, inşallah Afganistan'da e, Türkmen ailelere yani e, yoksuz ailelere inşallah zekat paralarını dağıtıyoruz. Allah kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. Mehmetcan şu Osman Kırtıl'a bir dua edip verin.
Hayır.
Hani.
Daydan her ne Allah Teala ömürleri uzak bolsun, rızkları bol bolsun. İki dünyasını abad etsin. İnşallah da oğul kızlarının huzurunu görsün. Tutan rozalarını, okan namazlarını Allah Teala özü kabul etsin kuzum.
Teşekkür. Allah kabul etsin.
İnşallah.
Şu anda biz Kalayzal ilçesindeyiz. Teşekkürler.